Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Ne zamandır arkadaşlar böyle şey bakmadık, seçmeli kahve falı bakmadık. O yüzden bir dilek tutun ya da aklınızdan geçen bir şey varsa ona niyet, içinizden geçen fincana, hangi fincan size daha sıcak geliyorsa, daha yakın hissettiriyorsa içinizden geçen fincanı seçin. Bir numaralı fincanımız bu ve iki numaralı fincanımız bu. Ben bir numaralı fincanla başlayacağım arkadaşlar. İyice bir düşünün, şöyle bir bakın hangi fincanı seçiyorsanız. Umarım aklınızdaki sorulara cevap olur. Bu arada açıklamalar kısmına hangi fincanın kaçıncı dakikadan itibaren başladığını yazacağım arkadaşlar. İkinci fincanı seçenler birinciyi dinlemek zorunda değilsiniz. Direkt açıklamalar kısmından dakikaya tıklayarak ikincinin başladığı yere gelebilirsiniz. Evet ve hepinize teşekkür ediyorum tabii ki şimdiden yorumlarınız ve beğenileriniz için. Bakalım birinci fincanı seçenler neler yaşayacak, onları neler bekliyor. Ee, birine top atıyorsunuz, pardon birisi size top atıyor. Bakın burada görüyor musunuz? Yani orası biraz muallak aslında, böyle siz mi atıyorsunuz, o mu size atıyor? Bakın top burada. Ee, böyle bir şeyi hani ben yaptım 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 yoruldum artık biraz da siz uğraşın diye bırakıp kaçıyorum. Burada bir kişi kaçıyor. Bu siz de olabilirsiniz. Topu başkalarına atıp kaçan veya sizin üzerinize top atıp kaçan bir başkası da olabilir. E, hatta öyle bir şey ki bu top sürekli herkes birbirine atıp kaçıyor olabilir. Yani e, gerçekten kimin kime attığı belli değil burada. Yani siz mi onu atıyorsunuz, o mu size atıyor, top havada ama e, belki de bir dönem siz uğraşıyorsunuz, başkalarına atıyorsunuz, sonra onlar tekrar size paslıyor. E, böyle bir uğraş var yani, ama artık hani size bile atılıyor olsa bu topu yakalamak istemiyorsunuz, kaçmak istiyorsunuz. Orası da kesin yani, bıkmışsınız artık. İki tane peş peşe gelen güzel haber var. Ee, bu da yani neyle ilgili biliyor musunuz? Böyle aranızda eğer e, bir şey böyle satmaya çalışanlar varsa, ne bileyim aylardır arabamı satmaya çalışıyorum, aylardır evimi satmaya çalışıyorum, satamıyorum. E, ya da aylardır şu bilmem neyi pazarlamaya çalışıyorum, e, yapamıyorum, e, gitmiyor, alıcısı yok diyenler varsa e, bununla ilgili yani daha önce böyle gitmemiş, beklemiş e, bir şey artık gidiyor, satılıyor, elden çıkarıyorsunuz bir şeyleri e, ve böyle hani buna ihtiyacınız var, hani böyle gitsin artık diye beklediğiniz bir şey gidiyor. Bununla ilgili aydınlık haber, hatta bir değil iki tane şey birden e, gidiyor olabilir. Çünkü iki aydınlık haber var burada. Biri daha küçük, biri daha büyük.
İsminde Ç harfi olan bir insan e, güzel bir şey elde etmenize, bir kazanç sağlamanıza vesile olacak. E, bir maddi kazanç, belki bir işe girmenize vesile olacak veyahut da e, buna benzer, hani belki yükselmenize, belki zam almanıza, e, belki de size ek iş e, sağlayacak, böyle bir fikir verecek. İsminde Ç harfi var bu kişinin. Canlarım benim, bir şeyi böyle ya çok dilemişsiniz uzun zaman, dileğiniz de böyle bugünlerde oldu oluyor hani, ama artık böyle bir şey kalmamış. Yani sizin isteğiniz kalmamış. Hani yıllarca böyle e, mesela atıyorum Paris'e gideceğim, Paris'i görmeyi çok istiyorum demişsiniz. Bugün ben size bir Paris bileti hediye ediyorum. Hadi git gel benden diyorum ama içinizden gelmiyor. Artık o derece böyle e, yarım kalmış bir şeyler, yani vaktiyle olmadığı için e, artık böyle isteğiniz de kaçmış. Şu köprünün altından sular akmış yani. Ve istemiyorsunuz. Bu dileğiniz gerçekleşiyor ama dönüp de bakmıyorsunuz bile. Şöyle kendini yiyen bir boğa var. Hani nasıl böyle boğa güreşlerinde kırmızıyı gösteriyorlar da boğa böyle e, kuduruyor ya. E, kendi etrafında dönüyor böyle. E, batıyor, dibe çıkıyor, yukarı falan, böyle ne yaptığı belli değil. E, hani neydi o bir hastalık, deli, deli dana vardı ya. Aynı böyle hani deli dana olmuş tabirini kullanırız. Aynı öyle bir boğa arkadaşlar dönüyor kendi etrafında böyle hırsla e, bir şeyi elde etmek istemiş. Hani hırslı insanlar ben şunu alacağım deyip de ya da ben şunu yapacağım deyip de alamazsa veya yapamazsa nasıl böyle deliye döner, fıttırır. Aynı öyle bir insan var etrafınızda e, ve bu fıttırmasının müsebbibi de sizsiniz. Yani şöyle, onun yapamadığı bir şey yapmışsınız ya da onun ulaşamadığı bir şeye ulaşmışsınız. Bu insan kudurmuş, böyle etrafında dönüyor, yani kendini yiyecek, size de belli etmemeye çalışıyor. Yani bu durumunu görmeyin diye de e, içten içe kendini yiyor ama öyle bir öfke bilenmiş size. E, gerçekten kudurmuş bir insan size sinsice zarar verebilir. E, yani o kadar öfke duyuyor ki, çünkü siz başarmışsınız, o başaramamış. Kendi yetersizliğini siz burada onun gözüne çarpmış oluyorsunuz, yüzüne vurmuş oluyorsunuz. E, ve siz bu durumun farkında bile değilsiniz. Yani size göre basit bir şey bu, ufak bir şey bu. Yani bir insan neden bunu bu kadar e, takıntı yapar, neden bu kadar hırs yapar? Size söylese bunu anlayamazsınız bile. Sizin için dediğim gibi gayet normal bir şey yapmışsınız ama o insan kudurmuş. Çünkü onun yapamadığını yapmışsınız. Bu insan size sinsice yaklaşıyor canlarım benim. Öfkesi sizi yakar. Kendine de zarar verir ama size de vermeden bırakmaz. O yüzden e, bu insan kimse, yani aklınızdan geçen biri varsa şu anda aklınıza gelen, mümkün mertebe uzak durmaya çalışın.
Ee, ve hani o elde ettiğiniz, onun yapamadığı şey her neyse aslında zaten sanki ona layık bir şey değilmiş gibi e, gösterin, ona davranmaya çalışın öyle. Yoksa e, bu insan sizden bir şekilde zarar verip size intikam almaya çalışacak. Evet, bir aile bağlarının kuvvetlenmesi. Canlarım benim, ailenizde böyle küs olduğunuz, görüşmediğiniz insanlar varsa onlarla bir barışma, bir yeniden görüşme, böyle bir şey gündeme gelebilir. Bir, e, bir ikincisi, küs olmadığınız, hani ben fiziksel uzaklık olabilir, bir araya toplanma e, gündeme gelebilir. E, ya da hani böyle çok e, ilişkiler iyi değilse de kuvvetleneceği, iyiyse de daha da kuvvetleneceği anlamına geliyor. Çok böyle köklerinize tutunuyorsunuz. Aile bağları güçleniyor. Aile içinde dayanışma, destek, e, gidip gelme, e, manevi olarak birbirine güç verme, hem maddi hem manevi hatta. E, bu sıralar biraz artacak. Önümüzdeki süreçte en büyük destekçiniz aileniz olacak ve siz de onların en büyük destekçisi olacaksınız. Yani birbirinize tutunacaksınız. Aile bağları güçleniyor. Bir ejderha var. Canlarım benim, müthiş bir güç sembolü. Ejderhanın üstünde de böyle kanatlarını açmış bir kartal var şurada. Görüyor musunuz? Kamera bulanıklaşıyor arada ama bir kartal bu ejderhanın başı üstünde uçuyor. Ejderha sizsiniz canlarım benim, güç demek, kuvvet demek ve kadim bir güç, yani eskiden gelen bir bilgelik, bir güç demek. Başınızın üstünde de kartal, yani bu sizin düşünceniz kartal. E, aklınızda böyle avlanmak, hedefinizi tutturmak, artık kararlısınız yani. Keskin gözlerle bir noktaya dikmişsiniz gözünüzü, kendinizin bir ejderha kadar güçlü olduğunu hissediyorsunuz. Ve hedefiniz kafanızda çok net. Yapmak istediğiniz şey, avlamak istediğiniz şey, elde etmek istediğiniz şey, adına ne derseniz deyin, kafanızda bir hedef var, bir plan var ve çok net yani. Siz hangi yoldan giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın, gözünüzü oraya dikmişsiniz, odak noktanız o sizin. Oradan ayırmıyorsunuz gözünüzü ve onu elde etmeniz kaçınılmaz. Ama bu nasıl bir şeyle ilgili biliyor musunuz? Yani e, şunu da söyleyeyim, hani böyle geçmişte bakın şu ejderhanın böyle bir kuyruğu var. Geçmişten gelen hatalarınız var burada. E, yani ben belki kırk yaşına geldim. Artık dayandım, otuz dokuz yaşındayım. Bugüne kadar e, hatalar yaptım. E, bir takım yanlışlar yaptım. E, isteklerimden uzak düştüm. Bir şeyi elde etmek isterken sırf yanlış yöntem kullandığım için elde etmek istediğim şeyin tam tersine, uzağına düştüm. E, vesaire vesaire. Buna benzer artık bu dersleri çıkarmışım, olgunlaşmışım, pişmişim ve şimdi ne istediğimi biliyorum ve hiçbir şey benim bu kararımı, kararlılığımı bozamaz. E, ve aynı yanlışları daha önce geçtiğim için artık bir daha yapmam söz konusu da değil. E, ve ben bunu elde edeceğim. Bu kadar netsiniz, bu kadar kendinize güveniyorsunuz, yolunuz da bir o kadar açık.
Canlarım benim, yani Allah yolunuzu açık etsin, zaten açık. Ee, gerçekten çok güzel bir moral motivasyon içinde gördüm ben sizi. Bunun sonu başarı, yani başka yolu yok arkadaşlar, bu kadar. Hani bakın önünüz aydınız, a-, a-, aydınlık, şu anda aklınızda ne var? Ee, böyle biraz da, e, yakın gelecek, hani böyle nasıl diyeyim, üç aylık beş aylık planlar yapmıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben bu hedefi tamam, bundan sonra bitti, yani bu geçmiş yok. beş sene sonra ben şurada olacağım diyorsunuz. Böyle üç yıllık beş yıllık planlar halinde uzun vadeli şeyler düşünüyorsunuz ve yapacaksınız. Yani uzun vadeli olarak da o planı kafanızda belirginleştirmişsiniz. Elinizden kaçan kurtulmaz, yani öyle söyleyeyim. İnşallah neyi koyduysanız kafanıza yapıyorsunuz hayırlısıyla. Yakın zamanda bir e, sevinç gözyaşınız olacak. E, bir insan sizi mutlu edecek, hem de böyle e, aslında size uzak duran, yani çok da böyle sizin mutluluğunuzla ilgilenmeyen, yani hani ne bileyim nasıl örnek vereyim ya. Benim doğum günümü kim kutlar? Kardeşim kutlar, yakın arkadaşım kutlar, komşu kutlamaz. Komşu nereden hatırlasın benim doğum günümü diyorsunuz ama tam da tersine kardeşiniz unutacak, o komşu gelip kutlayacak. Böyle size uzak duran, e, sanki sizi mutlu etmek için bir çabası, sizinle bir ilgisi yokmuş size karşı gibi görünen, e, böyle uzaktan gelen bir sevinç yaşayacaksınız canlarım benim. Ay benim bir kere başıma geldi böyle bir şey, biliyor musunuz? Çok böyle, e, hoşlanmadığım bir insan vardı. Zannediyordum ki o da benden nefret ediyor. Bir gün böyle bir, e, çiçekleri sevdiğimi biliyor da böyle çiçek almış bana, saksıda çiçek aldı getirdi. Ya beni bir ağlama tuttu, bir ağlama tuttu. Böyle itiraf ettim o anda. E, dedim ki yani ben seni zannediyorum ki beni sevmiyorsun falan. Biraz böyle bakışları da sert bir insan. E, hani çok utandım, çok mahcup oldum, böyle çok da mutlu oldum. Aynı böyle bir durum yaşayacağınız, hiç ummadığınız insan bir sevinç yaşatacak size. İki tane yolunuz var dışarıya arkadaşlar. Öyle bir yol ki, hani böyle bir inanış vardır. E, gök kuşağının altından geçersen işte ne olur? Dişiysen erkek olursun, erkeksen dişi olursun, sertsen yumuşak olursun. Ee, ne bileyim buna benzer yani bir dönüşüm yaşarsın, tersine dönüşürsün gökkuşağının altından geçince. Böyle bir e, söylence, bir efsane vardır. Burada iki tane yolunuz var. Bakın şöyle gidiyor. E, bir tanesi biraz eğri çizerek gidiyor. Diğeri dimdirek gidiyor. Ama ikisi de şurada bakın bir gökkuşağı var. E, ve bir gökkuşağının altında birleşiyor. E, öyle bir şey ki bu. Bu iki tane yolu iki ayrı insan gibi düşünün şimdi. Bir tanesi çok diyelim prensiplerinden ödün vermeyen sert birisi olsun. Diğeri de hep alttan alan yumuşak bir insan olsun. Ya da hani birbirine dünya görüşleri zıt iki insan olsun.
Gökkuşağının altında birleşiyorlar. Orta noktayı buluyorlar, kavuşuyorlar. Ee, yani bir tanesi kendi sert yanlarını törpülüyor. Diğeri e, fazla yumuşak olan taraflarını biraz belki e, sertleştiriyor ve artık iki insan birbirine uyumlu hale geliyor. E, bu iki insan olabilir. Sizin iki ayrı özelliğiniz de olabilir. Birbiriyle çelişen iki özelliğinizi aynı çatı altında buluşturabilir. Bir orta nokta, bir dengeye oturtabilirsiniz. Ee, yani bu tabağın özeti aslında bu denge. Yani tabağın tam merkezine oturan şekil bu arkadaşlar. Etrafındakilerin şu anda hiçbir önemi yok, inanın bana. Öyle güzel bir şekil ki böyle ve orta noktaya bakın, yollarınız e, gökkuşağı burada. E, dönü-, dönüşüyorsunuz. Yani iki farklı özelliğinizi dönüştürüp birleştiriyorsunuz ve ortak bir paydada buluşturuyorsunuz. Bu da sizin kazancınız, yararınız demek. İnşallah arkadaşlar ne muradınız varsa olsun diyorum. İkinci fincana bakalım. Evet, ikinci fincanda olanları acaba neler bekliyor? Bir balık geliyor, bakın uzaklardan gelen bir kısmetiniz var. Bayağı bir uzaktan geliyor. Böyle şehir dışından, yurt dışından ya da hiç aklınıza gelmeyen bir yerden yani. Hani fiziksel olarak değil de ben Ayşe'den bana yardım beklerken beklediğim yardım Mehmet'ten geldi gibi uzaklardan, el kapısından geliyor yardım, beklediğiniz yardım. Bir ok işareti boşluğu gösteriyor ama sanki bu boşluktan ziyade yani bir hedefe varacak ama henüz o uçuş aşamasında sanki şurada bir yay bu oku fırlatmış, bu ok gidiyor, daha hedef nerede? Böyle döneceğiz, belli değil hedef nerede. Neredeyse başladığı yere dönecek yani bu ok daha böyle yeni fırlatılmış. Bir ok atmışsınız, ağzınızdan bir söz çıkmış. Ee, belki hani büyük mü konuştunuz arkadaşlar, bazen olur. Böyle arkadaş arasında gaza geliriz. Şöyle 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 yapacağım diye konuşuruz konuşuruz. Ertesi gün fos. Ee, yani utanırız, sıkılırız. Bize hatırlatmasınlar isteriz o sözlerimizi. Ama bazen hepimizin böyle olur. Ee, yani sanki böyle biraz boyunuzdan büyük bir laflar etmişsiniz. Bir hedefe ok atmışsınız. Ok boşlukta gidiyor. Nereye gittiği <laughs> belli değil arkadaşlar. Güldüğüm için kusura bakmayın. Kendimin de böyle durumlara düştüğü çok olur. Aklıma bunlar geliyor. O yüzden gülüyorum. Ee, biraz böyle yani boyunuzu aşan bir şey söylemişsiniz ya da yapmışsınız arkadaşlar. Devamı gelmemiş. Bu ok hangi hedefi vuracak o da belli değil yani. Belki de hani neye niyet, neye kısmet, nereye gidecek? Ee, istemediğiniz sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz ama inşallah e, şansınız yaver gitsin de bari hani böyle e, ağzınızdan çıkan sözlerinde biraz böyle doğruluk payı olsun ya da e, sanki hani e, siz istemeden bazı engeller çıkmış da o yüzden yapamamışsınız gibi olsun.
A harfi, A harfi isminin ya da soy isminin baş harfinde olan bir insan. Yani A o kadar büyük ki böyle adının içinde değil de baş harfinde e, muhtemelen. E, bu bir insan gibi geliyor bana. E, bir yerde olabilir ama bir insan ya, yani büyük ihtimalle bir insan. A harfi var adında ya da soyadında baş harfinde, böyle vurgulu bir A yani. E, yedi vakitte bu kişi size bir yol açıyor. Yani, yani ya sizi böyle bir yere gönderiyor. Yani şu da olabilir. Bir insan sizi e, A ile başlayan, e, atıyorum Ankara'ya, Antalya'ya, Adana'ya böyle bir yere gönderebilir. Hani böyle bir şey de olabilir ama e, bana öyle geliyor ki direkt olarak size o yolu açan insanın adında A harfi var. yedi vakit sonra açıyor. Bu yol öyle bir yol ki sizin için çok hayırlı. Hani böyle bunu da böyle çok sonradan fark edebilirsiniz. Yani e, geriye dönüp bakarız ya böyle on sene önce yaptığımız çok basit bir tercih bugün hayatımızda ne kadar e, farklı dönüşümlere sebep olmuş. on sene önce aa, o, o yoldan değil de şu yoldan girseydim kim bilir şimdi nerede olacaktım diye kestiremeyiz bile. Çünkü çok uzak bir noktaya getirmiştir bizi. Bu böyle sonradan fark edeceğiniz bir dönüşüme, ama iyi bir dönüşüm. Yani böyle şansınız dönüyor orada. Çok güzel bir şekilde böyle güzel bir yere yükseltecek sizi. Bir mevki atlama olabilir, bir hani daha güzel, daha yaşanılası bir yere bir atama, bir tayin, böyle bir şey söz konusu olabilir. Bu yol sizin hayrınıza, sizi yükseltecek, sizin yaşam kalitenizi, standartlarınızı yükseltecek bir yol olarak görünüyor canlarım benim. Ay bir böyle antenli birisi var ya, resmen böyle böcek gibi anteni var iki tane kafasında. Ee, ufak tefek de bir insan, minyon bir insan ama kafasında hani o şey Turkcell reklamı var ya, Selocan antenli, aynı öyle. Çok böyle haber alan, sağdan soldan haber alan, e, her şeyin de böyle kokusunu alan, bir yerde bir vukuat mı var? E, bir, birinin evinde bir mesele mi var? Hemen böyle onu hissedip oraya koşan, dedikoduları toplayan, sonra gelip bunu başkalarına anlatan, böyle e, kısacası antenleri kuvvetli bir insan var. E, geliyor size böyle bıdır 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 bir şeyler anlatacak canlarım benim. Anlattığı şeyler de hiç hoşunuza gitmeyecek açıkçası. E, şöyle aslında belki bunları size başkası anlatsa hoşunuza gidebilir de yani, ama bu insan anlatınca o karşınızdaki o antenli kişi diyorsunuz ki yani bu duyduysa durum vahim. Hani bu, bu biliyorsa keşke bu bilmeseydi yani. Evet olmuş, oh olmuş, evet iyi olmuş ama keşke bu öğrenmeseydi, o kadar da değil diyorsunuz. Ee, size haberi getiren bu kişinin bilmesinden dolayı rahatsızlık duyacaksınız.
Kafanızda çok fazla düşünce var. Çok fazla kendi içinizde gelgitleriniz var. Hem böyle çevrenizle ilgili, yani mesela ben ilişkim var, ilişkimde mutlu muyum? Ya acaba gerçekten seviyor muyum? Normalde böyle her günlük hayatımıza devam ediyoruz ama içten içe de böyle derin sorgulamalar yapıyoruz. E, ailenizle ilişkiniz, özel hayatınızla ilişkiniz, arkadaşlarınızla ilişkiniz, belki mesleğinizle olan ilişkiniz bile, ya ben bu mesleği yapıyorum ama ne katıyor ki bana diye böyle alttan alta böyle kendi içinizde çok fazla ama her şeyi sorguluyorsunuz. Böyle garip bir dönemden geçiyorsunuz. Ee, gerçekten istediğim yerde miyim? Gerçekten istediğim kişi miyim? Gerçekten istediğim sözleri söyleyebiliyor muyum? Ee, yoksa hep böyle e, politik mi davranıyorum? Söylemem gerekenleri mi söylüyorum? Ee, içimden geçen başka mı diye e, bu öyle uzatılabilir bu örnekler. Aklınıza gelebilecek her şeyi biraz sorguluyorsunuz bu sıralar. Sanki böyle e, bu sorgulamaların çok yoğun olduğu dönemlerden sonra büyük bir değişim gelir. Burada da geliyor. Ama bu garip bir şekilde böyle hayatınıza bir e, insan ya da bir hayvan, evcil hayvan da olabilir. Hayatınıza giren bir canlının sonrasında değişiyor. Canlarım benim, siz böyle sorgulamalar yaparken yaparken hayatınıza ya bir insan ya başka bir can girecek. E, ve bu canın hayatınıza girişinden sonra da bambaşka bir insan oluyorsunuz. O daha önce sorguladığınız şeylerin cevapları değişiyor. Daha önce verdiğiniz iki kere iki dört mü demiştiniz? Bugün diyorsunuz ki yo, iki kere iki elde var, yine iki diyorsunuz mesela. E, bakış açınız biraz böyle fazlasıyla değişecek. Tıpkı hani e, nasıl Mevlana Şems'le değiştikten, tanıştıktan sonra e, Mevlana oluyor, kendini ifade edebiliyor. E, tabii ki öncesi var ama onunla tanışması asıl onun dönüm noktası oluyor. Buna benzer bir karşılaşma, böyle bir deneyim yaşayacaksınız. Çok da yakın yani, böyle e, hani çok uzak bir zaman değil bu, bayağı bir şu an yapıyorsunuz siz bu sorgulamaları ve o tanışacağınız e, can, hayatınıza dahil olacak can da çok yakın zamanda hayatınıza girecek. Belki de girdi bile. E, bir zil var, görüyor musunuz canlarım benim? Şurada bir zil böyle. Zil çalıyor. Yani çan çalıyor birisi. E, bir şeyin artık vakti gelmiş, tamam olmuş. E, zilin ardında bir aydınlık kapı var. E, bir kapıdan geç, yani artık böyle yapmak istediğiniz bir yere, gitmek istediğiniz bir yere doğru adım atmanız, bir hedefe. Hani bugüne kadar ya düşündün düşündün, tamam, bugüne kadar planladın, tamam, ama artık bir adım at, somut bir adım at. Hani çok olur ya çevremizde, Ben de böyle sabah kalkıyorum, pazara gideceğim, pazara gideceğim, pazara gideceğim. Akşam beş oluyor. Ben hala pazara gideceğim. Yani söylüyorum ama adımı bir türlü atamıyorum. Ne oluyor? Akşama kalıyorum. Aynı böyle geç kaldığınız bir şey var. Artık zil çalıyor tepenizde. Artık çan çalıyor. Bir an önce o adımı ufak da olsa bakın bir adım atmanız gerekiyor. Hiçbir şey yapamıyorsanız kalkın. Ee, varsa gerçekten böyle bir şey şu anda ya, yani kapatın şu videoyu, kalkın gidin yüzünüzü yıkayın, aynaya bakın ve nasıl bir adım atabileceğinizi sorun kendinize canlarım benim. Artık dediğim gibi küçük de olsa bir somut adım atmanız bekleniyor sizden. Eğer bu adımı bugün attınız attınız atmazsanız o kapı kapanacak. Hani ben o kadar söyleyeyim size. Yani o kapı kapanırsa artık bu sizin için hiç iyi olmayacak. Kendinizi çünkü hiçbir zaman affetmeyeceksiniz. Kapı açıkken ben o adımı atmadım. Musluk akarken doldurmadım. Şimdi sular kesildi gibisinden kendinize çok dizinizi döversiniz. Bu neyse bu atmanız gereken adım artık lütfen bunun için ufak da olsa bir şey yapın. Ee, bir de canlarım benim yine böyle e, sıkıntılı bir süreç etrafınızda olup biten bir takım sıkıntılı olaylar var ama siz korunuyorsunuz. Ee, böyle olur ya iş yerinde böyle herkesin adı bir meseleye karışır. Ee, ya da arkadaş ortamında herkesin bir kirli çamaşırı dökülür. Siz böyle sanki korunmuş gibi şansınız yaver gider. Ee, bir şekilde böyle etrafınızdakileri etkileyen bir sıkıntı sizi teğet geçiyor canlarım benim. Korunuyorsunuz. Evet, üzüntüsüne ortak olmak istediğiniz, derdini paylaşmak istediğiniz bir insan var ama uzak, ama kapalı, ama kendini açmıyor, derdini paylaşmıyor. E, aklınız onda böyle ne olur bir şey söylesin de teselli edeyim. Yani bir gözyaşı döksün de hemen başını omzuma çekeyim, onu teselli edeyim, onu e, yani acısını paylaşayım. Ama yok, bu insan böyle içi kan ağlıyor, üzüntülü bilmem ne ama hiç böyle yansıtmıyor. Hani kan kusuyor, kızılcık şerbeti içtim diyor. Size öyle gösteriyor. Biliyorsunuz içinin kan ağladığını, yardım da etmek istiyorsunuz, üzülüyorsunuz ama o üzüntüsünü paylaşmıyor. Paylaşmaması da sizin üzüntünüz oluyor. Yani ikinci bir üzüntü kaynağı olarak bir de e, o niye böyle, niye her şeyi kendi başına çözmeye çalışıyor, niye benden yardım istemiyor diye bir de bunu dert ediyorsunuz. Hane içinde e, iki tane güzel haber var. Bunlardan bir tanesi siz değilsiniz, bir başkasının haneden bir başkasının dışarıya açılan bir yolu. E, sanki böyle hanede bir kişiden ama icazet alıyor, böyle bir el öpüyor. Bakın burada bir kişi var, burada bir başka kişi, artık ayaklar hanenin dışında, bu insan yola gidecek ama burada hane içinde olan kişinin elini öpüyor, e, iznini alıyor ve dönüp gidiyor. Hani bir evlilik olabilir, böyle hani gurbete giden birisi olabilir. Evlilik değil bence, bu başka bir şey. E, ama bir şekilde haneden ayrılıyor artık e, ve el öperek ayrılıyor.
E, bu insandan dediğim gibi onay alıyor, rızalık alıyor e, ve gidiyor. Yolu da açık. Bunun getirdiği bir rahatlama, bu insanın kendi yolu, kendi yaşam planında artık ilerleyecek. Onun adına hanede duyulan bir sevinç var. Bunun haricinde iki tane daha hanede aydınlık haber var. E, ikisi de çok aydınlık, güzel, ufak tefek haberler ama haneyi yine de bayağı bir rahatlatacak haberler. Sizinle ilgili de burada bir dönüş. E, şöyle söyleyeyim, bir kavşağa gelmişsiniz. Canlarım benim, bir yere gidiyorsunuz, bir kavşağa gelmişsiniz. Kavşak dört yol olabilir, altı yol olabilir, beş yol olabilir. Kavşakta böyle yollar ayrılıyor. Hop dönüp geri geldiğiniz yere ya da ona yakın bir yere, yani bir dönüş var orada. Ee, aslında tam olarak geldiğiniz yere değil de beş yol olduğunu düşünün. Geldiğiniz yolun bir yanındaki yola göbekten dönüp tekrar gireceksiniz. Bir dönemece gelmişsiniz. Artık önemli bir e, noktaya gelmişsiniz. Bundan sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Geldiğiniz, kat ettiğiniz yolda. Yani arayolları bitirdiniz, geldiniz, otobana giriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Artık asıl gideceğiniz yere doğru biraz daha böyle hız katacak size böyle bir dönüm noktası görünüyor. İnşallah muradınız olsun canlarım benim. Bu dönemeç sizin için çok hayırlı bir dönemeç. Yani demişti dersiniz. Bakın bugünlerde böyle bir dönemeçten geçiyorsunuz. Farkında olun ya da olmayın. Bir gün elbette olacaksınız. Belki geriye dönüp gittikten sonra. Evet, bu kadar da falımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin duaları, dilekleri kabul olsun inşallah. Hepiniz için dua ediyorum zaman zaman. Arkadaşlar benim de tabii, yani siz de bana çok dua ediyorsunuz. Görüyorum yorumlarınızı. Hepinize teşekkür ederim. Allah hepimizin gönlünden geçeni versin inşallah. Hoşça kalın.